Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle bir coin alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunun dışında o coin'in güvenilir olup olmadığını nasıl anlayabileceğimizi bu videoda anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz videomu da like atmayı unutmayın. Şimdi sevgili dostlar, bir coin alacağız. Bu coin'in güvenilir olup olmadığını bilmiyoruz. Bunun için ilk yapmamız gereken, eğer ki CoinMarketCap'e girdiyse CoinMarketCap'te onu incelememiz gerekiyor. Diyelim ki A D A diye bir coin var. Siz A D A'yı almak istiyorsunuz fakat güvenilir olup olmadığını bilmiyorsunuz. Yapmanız gereken coinmarketcap nokta com denen bir sitemiz var. Bakın bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu siteye giriyorsunuz. Bu siteye girdikten sonra bakın sağ üst köşede bir arama yeri var. Buraya işte istediğiniz coin'i yazıyorsunuz. Ben örnek olması açısından A D A'yı inceliyorum. Onun için A D A yazıyorum ve bakın e, istediğim proje en başta gözüktü. Şimdi A D A alacaksınız. Daha yeni çıkmışsa burada rankı biraz düşük olabilir. İşte A D A daha e, köklü bir coin olduğu için e, beşinci sırada, sizinki iki bininci sırada da olabilir. Bundan güvenilir olup olmadığını anlayamıyoruz. Çünkü yeni çıkan coinler genelde e, rank sıralaması biraz geride oluyor. Onun için buraya bakmıyoruz. E, pek önem vermiyoruz. E, birazcık sitemizi aşağı yönlü kaydırıyoruz. Şimdi bakın A D A'nın kendi web sitesi burada. Bunun dışında white paper'ları burada. Yani dokümanları burada. Burada e, ne yaptıkları hakkında bilgi veriyorlar. Sizin de almış olduğunuz coin veya almak istediğiniz coin ile ilgili hem web sitelerinde hem de white paper'larına bakmanız gerekiyor. Bakın ben A D A'nın web sitesine şu şekilde gideyim, bir A D A'nın web sitesi neymiş ne değilmiş bakayım. Sevgili dostlar, bakın İngilizce bir sayfa önüme geliyor. Hemen mouse'un sağ tuşuna basıyorum. Basamıyorum. Niye basamıyorum? Çünkü ekranım dondu. Mouse'un sağ tuşuna basıyorum. Türkçe diline çeviriyorum. Ee, çeviri işlemini yaptıktan sonra bakın burada ne yaptıkları hakkında muhtemelen bir yol haritası vermişlerdir. Sizde de aynı şekilde o yol haritasına bakmanız gerekiyor. Bu adamların amacı ne? Bakın e, A D A için bir yol haritası verilmiş. O coin'in amacı ne? O coin harbiden çizdiği yol haritasında gidiyor mu? Eğer ki işte ben sekiz Nisan'da bu etkinliği yapacağım dediyse ve sekiz Nisan'da o etkinliği yapmadıysa bilin ki bu işte bir sıkıntı var.
E, bu konuyu bir köşeye bırakıyoruz. Sitelerine gittiniz, yol haritalarına baktınız, sağlamdı. Tamam, sağlamlık bu şekilde sağlanır mı? Kesinlikle hayır, bu bize yetmez. E, şimdi diğer duruma geçiyoruz. Diğer durumumuz ise sevgili dostlar, bir coin alacaksanız önce onun hacmine bakmanız gerekiyor. En azından buranın bir milyon olması gerekiyor sevgili dostlar. bir milyondan düşük hacimli coinler ve tokenler genelde e, daha ya piyasaya yepyeni sürülmüştür ya da e, işte kişiler, diğer kişiler güvenmediği için bu coin'den uzak duruyorlar. Onun için hacmin de biraz daha yüksek olması gerekiyor. Hacim dediğim bölüm ise bakın arkadaşlar, yirmi dört saatte e, bu coin'de yapılan al satlar e, çerçevesinde bir fiyat belirleniyor ve o fiyatı da bu şekilde görebiliyorsunuz. Buranın en azından bir milyon olması gerekiyor. Buraya da baktıktan sonra tabii ki yine de bizim güvenimiz sağlanmayacaktır. E, ne yapmamız gerekiyor? Burada maksimum arzına bakmamız gerekiyor. Sevgili dostlar, bir coin'de veya bir token'de uçuk miktarda üretim yapılacaksa o coin'den bence uzak durun. Nedeni ise e, adam buraya bir katrilyon yazmış. Bir katrilyon tane işte bu coin'den üretilecek. E gel de bu coin'in yükselmesini bekle. Yani burada bir çapan oğluluk vardır. Onun için genelde kabul edilebilir max üretimlerin coinlerine girmeniz gerekiyor. Bakın burada ada için e, kaç tane üretileceği hakkında bilgiler veren bir bölüm var. Buraya da baktık. Burası da güvenilir. Bizler için artık güvenilirlik testi bitti mi? Tabii ki hayır. Bakmamız gereken son bir şey var. O da hangi piyasalarda listeleniyor. Özellikle coinler e, birkaç tane kendileri gibi güvenilir olmayan borsa sitelerinde listeleniyor olabilir. Onun için hemen şöyle market bölümüne bir kere basmamız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra e, alacağınız coin hangi piyasada listeleniyorsa e, görebiliyorsunuz. Bakın e, ben ada için şunu söyleyebilirim. Bütün her şeyine baktık. Güvenilir bir coin olduğunu gördük. Nedeni ise sevgili dostlar, bakın Binance'da, Coinbase'de, ondan sonra global olan tüm borsalarda listelendiğini görebiliyoruz. E, bakıyorsun bir tane coin çıkmış, e, hiçbir borsada listelenmemiş bir tane Yubit denen bir tane borsa var, orada listelenmiş. Adam gidiyor çat atlıyor. İki gün sonra e, coin'in de kapandığını görürsünüz. Sonra e, işte gel efendim Yubit'te söyle e, coin kapandı diye. Yubit zaten kendisi güvensizdi. Siz hem coin güvensiz aldınız hem de Yubit gibi bir batıklığa girdiyseniz vay halinize. Sevgili dostlar, burada da Coin'in sağlam borsalarda listelendiğini gördükten sonra işimiz bitiyor. Artık o coin'e yüzde yetmişlik bir güven sağlayabilirsiniz. Yani yüzde yüzlük bir güvenin olabilmesi için o coin'in sizin olması gerekiyor. Çünkü neyin ne olacağı bu piyasada kesinlikle yani yüzde yüz bilemezsiniz. Onun için yüzde yetmişlik güveninizi sağlarsanız yeterli sizin için. Ee, gördüğünüz gibi bugün bir coin alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, özellikle güvenilirlik konusunu nasıl sağlayabileceğimizi bu videoda anlatmaya çalıştım. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bunun dışında Binance Türkiye'de indirim alabileceğiniz linki aşağıda paylaşıyorum. Oradan Binance Türkiye'de kayıt olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.